Gökyüzündeki bu gökteki sema, gökteki bulutlar, semadaki varlıklar patır patır dökülecek diyor. Patır patır dökülecek. Değerli kardeşlerim, bunlar olacak. İyi de biz küçücük 70 kilo, 60 kilo bir canlıyız. Tepemize bir taş düşer ölürüz. Bu mu hepsi? Hayır, bu değil işte. Asıl iş öbür dünyada başlıyor. Allah bunları bu dünyada başımıza geleceğini haber veriyor ama bir de bu dünyadan sonra ahiret yurdunda bundan sonraki iş başlıyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de yine buyuruyor ki, yer şiddetle sarsıldığı, dağlar serpamuk gibi atıldığı zaman, dağılıp toz duman haline geldiği zaman ve sizler üç sınıf olduğunuz zaman diyor. Gördünüz mü? Üç sınıfa ayıracak Allah bizi. Yine sura üfürüldüğü gün Allah'ın diledikleri müstesna göklerde ve yerde her şey dehşete kapılır. Sura üflenince değerli kardeşlerim, bütün her şey can verecek. Azrail her şeyin canını alacak. Azrail'in canını kim alacak? Öyle ya, Azrail de ölecek. Ahiret yurdunda cennete girebilmek için ölmek lazım. Bu fani dünyada yaşayanlar bu canlarıyla cennete girmeyecekler. Ya da bu canlarıyla cehenneme girmeyecekler. Bu can, yani Azrail'deki de can, efendim Mikail'deki de, Ömer'deki de, Ayşe'deki de, Peygamber'deki de, Firavun'daki de, bu dünyada böcekteki de, tosbağadaki de, devedeki de, denizdeki balıktaki de bu can bitecek. Ahirette cennet ya da cehenneme biz başka şekilde ayrı bir formatta gireceğiz. Kıyametin dehşetini anlarsak hazırlığını ona göre dikkatli yaparız. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam yine o zekat angarya, adam saymıyor bile zekatını. Mesela parasının, malının hesabını tam yapmıyor rakamı rakamına. Halbuki oturup yani muhasebeci tutsan bunun iyi hesabını yapayım, aman vebalde kalmayayım. Çünkü Allah bunu vebal koymuş. Fakirin hakkı. Yani fakire bir lütuf değil. Biz zekat verdiğimiz fakirlere bir de teşekkür etmeliyiz bizi günahtan kurtardıkları için. Düşünsenize, dünyada zekat verecek insan bulamasaydık. Ama malımız da çok olsaydı zekat ayetleri iptal mi olacaktı? Hayır. Peki kime verecektik zekatı? Yok, fakir yok. Fakir yok ve mal çok.
Bu da var. Hadislerde bu da var. Zekat verecek fakir bulamayacak insanlar diyor. Kıyamete yakın. Alametlere bak ya. Yani varlığın da başına bela olduğu, yokluğun da başına bela olduğu işler var. Az bir sıkıntı oldu, insanlar nasıl paniğe düştüler. Ne olacak? Sıkıntıdayız, mahvolduk, battık, bittik. Dur ya. Dur, daha bu ne ki? Allah nelerle deniyor insanı. Yusuf peygambere 7 yıl kıtlık, 7 yıl bolluk demedi mi? O bolluktaki mallarınızı kıtlıkta yiyeceksiniz, akıllı olun demedi mi Allah? Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, hanımlar, beyler, bakınız Cenab-ı Hak Azze ve Celle bize Peygamberimiz üzerinden haber veriyor. Adam, bir erkek karısına itaat edip annesine karşı gelmedikçe kıyamet kopmayacak. Yani ana babanın hatırı kalmayacak, insanlar kadınlara tapmaya başlayacaklar. Hocam var mı böyle bir şey? Var ya, şarkısını yazdılar. Ben sana tapıyorum diyor. Böyle bir şey denir mi ya? Bu eski bir hastalık. Bugün değil ha. Yani bir kızın kaşını beğeniyor, gözünü beğeniyor, burnunu beğeniyor, yanağını beğeniyor, şiir yazıyor. <laughs> Şiir yaz. Ya 50 sene sonra böcek olacak o. Karınca yiyecek, toprak olacak. Ne övüp duruyorsun? Onu yaratan da Allah. Efendim ben sana tapıyorum diyor. Tanrıça ne demek? Tanrıça? Bayan tanrı demek. Eski bir hastalık, gördünüz mü? Eski bir hastalık. İnsanlar kadınları tanrılaştırmışlar. Bir tarafta çocuğunun annesini öldürüyor, bir tarafta da kadına Allah yerine koyup tapmaya başlıyor. Anasını babasını itaatsizlik edip azarlayıp karısının emrine girmedikçe erkekler diyor kıyamet kopmayacak. Arkadaşı babasından daha hatırlı gelmedikçe insana. Şimdi var mı yok mu öyle şey? Babası çağırıyor oğlunu, arkadaşı da maça çağırıyor, halı saha maçına. Hangisine gidiyor? Halı saha maçına gidiyor. Arkadaşlar diyor, benim için arkadaşım önemli diyor. Babasına, ya benim babanın diyor kafa diyor, eski kafa diyor. Hazreti Muhammed bunu ne zaman söylemiş? Halı sahalar olmadan söylemiş. Hazreti Muhammed Mustafa büyük bir insan mıymış? Büyük bir insanmış. Aleyhissalatü vesselam. Kişi arkadaşını sevip babasını sevmediği gün gelmedikçe kıyamet kopmayacak diyor.
Allah Resulü. Ve kişiye kötülüğünden korkulduğu için ikram edilmedikçe. Şimdi insanlara niye saygı gösteriyorlar? Ya şerrinden korkulduğu için ya makamı büyük olduğu için. Gerçekten layık olduğu için değil. Hepsi gerçekleşmiş mi? Değerli kardeşlerim, içki yayıldığı zaman diyor. Peygamberimize sordular. Kıyamet ne zaman ya Resulallah dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam adam dizleri üstüne çöktü ve bekledi. Allah Resulü uzunca bir müddet cevap vermedi. Nice zaman sonra Resulullah sordu. Bana kıyametin saatini soran nerede dedi. Kimdi o? Bana kıyameti soran kimdi? İçinizde hanginizdi? O adam dizleri üstüne ayağa kalktı. Yarım böyle ayağa kalktı. Benim ya Resulallah dedi. Allah Resulü şöyle cevap verdi. Bakın ben bunu değerli kardeşlerim İbn Kesir'in Ölüm Ötesi Tarihi isimli El Bidaye ve Nihaye isimli eserden derlenmiş bir eserden aktarıyorum bu hadisi şerifi. İdareciler zulmettiklerinde, zalimler idareci olduklarında, yıldızlar ve falcıların verdiği haberlere itibar edildiğinde, kıyameti söylüyor Resulullah. Şu gün şu tarih demiyor, alametlerini söylüyor. Bugün falcılara itibar ediliyor mu edilmiyor mu? Adam burcuna göre eş arıyor ya. Burcu diyor uymazsa diyor geçim olmaz diyor. Ne alaka? Biraz sen sabırlı ol, biraz kadın sabırlı olsun, gül gibi geçinirsin. Yengeç burcu bana iyi gelmiyormuş diyor. He, balık iyi gelir, bekle sen. Bekle bakalım. Burca göre eş aranır mı ya? Böyle delilere rastladım ben. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Zalimler idareci olmadıkça, falcılar ve sihirciler, yıldız fallarından haber verenler tasdik edilmedikçe, kader yalanlanmadıkça, aman ya Rabbi, hadisi şerife bakar mısınız? Kader yalanlanmadıkça ve nihayet emanetler ganimet sayılmadıkça, yani devletin hakkını çarçur eden, yiyip içen adamlar zuhur etmedikçe kıyamet kopmayacak diyor Resulullah. Bunlar olduğu zaman kıyameti bekleyin diyor. Değerli kardeşlerim, yine küçük alametlerden bazıları şunlar: zina alenileşmedikçe diyor. Yani zinadan dolayı utanma ortadan kalkmadıkça.
Ne oldu? Var mı böyle bir şey? Var tabii. Haberlerde kadın diyor ki kocasına, haber ya haber bu. Bu çocuk diyor filan aşkımdan diyor, seninle evliydim ama diyor, DNA testi yapıyorlar. Bir çocuğa 3 kişi babalık iddia ediyor. Kadın da diyor ki bu filanın diyor. Bu gazete haberi. Mahkemeye konu olmuş. Yani aleni bir haber. Peki Resulullah bunu ne zaman söylemiş? Başka değerli kardeşlerim, ilim azalmadıkça köle efendisini doğuracak diyor. Cariye kadın efendisini doğuracak. Ve deve çobanları koca koca yüksek binalar yapmadıkça kıyamet kopmayacak. Deve çobanları koca koca plazalar dikiyor mu dikmiyor mu? Benim babam köyün çobanıydı diyor. Allah bana böyle plazalar verdi. Sen kıyamet alametisin aslanım. Sen kıyamet alametisin. Yani kıyamet başımıza gelecek ve kıyametin ilk alameti ne? İlk. Kıyametin birinci alameti. Son peygamberin gelişi kıyamet alametidir. Yani Hazreti Muhammed doğduğu gün kıyametin ilk alameti başlamıştır. Peygamberden sonra peygamber gelmeyeceği için, hocam o zaman ne zaman salı mı çarşamba mı kopacak? Sen yarın kopacak gibi korkmaya bak. Çünkü şu günahla bu defter bizi Sırat Köprüsü'nü zor geçirir. Daha kıyametle ilgili daha ilginç büyük alametler var. Daha Dabbetül Arz var mesela. O neyin nesi acaba? Duhan suresi göndermiş Allah Kur'an'da. Duhan suresi, duman. Bunları konuşacağız. Biz bugün hazır o mevsimde girmeden kıyamet öncesi yaşananlar. Bakın Peygamber Efendimiz aleyhisselam buyurdu ki, yani Ebu Hureyre'den, Buhari'de geçen bir hadisi şerif bu. İnsanlar yüksek bina yapma yarışına girmedikçe kıyamet kopmayacak. Geldi mi şu anda? Bakın kardeşlerim, bu kitap, tamam Türkçe baskılı yeni ama El Bidaye ve Nihaye, yani 1000 yıl önce yazılmış bir kitap. Hazreti Muhammed Mustafa'nın hadisi şeriflerini nakleden İbn Kesir'in Ölüm ve Ötesi isimli eseri El Bidaye ve Nihaye isimli eserden seçilmiş bölümlerdir ahiretle ilgili. Peygamberimizden bu hadisi naklettiklerinde 1000 yılı geçmiş bu kitabın ilk yazılışı. Yani 10 katlı binayı bu adam hiç görmedi. İbn Kesir 5 katlı bina da görmedi adam.
Bir insan görmediği bir şeyi hayal edebilir mi? Edemez. Hazreti Muhammed Mustafa'ya demek ki Allah haber verdi. Değil mi? Başka türlü bir yolu var mı? Bu adamın insanlar yüksek bina yapma yarışına girecekler. Bu bilgiyi, peygamberimizden nakledilen bu bilgiyi kardeşlerim o günün insanının hayal etmesi mümkün değil. Ve bugün başımıza geldi değil mi? 100 katlı binalar var. Türkiye'de bile var. Efendim Avrupa'da, Amerika'da insanlar bina yarışına girdiler. Bir açgözlülük, bir mal hırsı, bakın devam ediyor. Kıyamet niye kopacak? Ne zaman kopacak? Bina yarışına girmedikçe kıyamet kopmayacak. Davaları bir olan iki büyük İslam ordusu büyük bir çarpışmayla, yani iki büyük İslam devleti büyük bir savaşla savaşmadıkça kıyamet kopmayacak. Ulemadan insanların, gerçek alimlerin azalması yine kıyamet alametlerinden. İlim ortadan kalkmadıkça kıyamet kopmayacak. Hakikaten de kardeşlerim, hakkı konuşan, hakikati anlatan, cesurca Allah'ın dinini, peygamberimizin sünnetini güzelce anlatan hocalarımız var. Ama bu kitapta anlatılan alimler o kadar azaldı ki değerli kardeşlerim. Başka? Zelzeleler çoğalmadıkça, zaman birbirine yaklaşmadıkça kıyamet kopmayacak. Depremler. Bakın şu son bir ayda kaç yerde deprem oldu değil mi? Büyüklü küçüklü. Depremler çoğalacak diyor. Yani bunlar depremleri filan ölçecek aletler yok o zamanlar. Bu hadis-i şerifi Peygamberimiz söylediğinde öyle deprem, meprem, rasathane filan yok dünyada. Öyle cihazlar filan yok. Hazreti Muhammed bunu söylediğinde insanlar sadece Müslüman oldukları için inanmak zorundalar. Yoksa onu ispat edecek bir şey de yok. Bugün adam hemen bir deprem oluyor, diyor ki işte Ayvalık'ta oldu diyor, 4.8 şiddetinde diyor. Onu bile biliyor insanlar. O zaman yok. O zamanki insanın imanı şimdikinden daha sağlammış.
Niye? Adam hiçbir alet, edevat olmadan buna inanmış. Yüksek bina yok ki dünyada. Yani ne Romalılar, ne efendim Hindistanlılar, ne Çinliler, ne Müslümanlar öyle 10 katlı bina yapmış değil ki. Peygambere nasıl inanacaksın? Sadece ona iman ettiğin için inanacaksın. Gösteremiyor. Ama ben şimdi kolay gösteriyorum sana. Git diyorum, Levent'e bak diyorum. Yüksek bina yarışı var mı yok mu? Değil mi? İşte yolların kıyısında, kenarında 20 katlı, 30 katlı koca koca binalar var. AVM'ler, MAVM'ler yapılmış altına. Üstünü böyle binaya çevirmişler. Bunların varlığı, bak bunlar haram günah demiyor. Bunlar kıyamet alameti diyor Peygamberimiz. Değerli kardeşlerim, kişi, bu çok önemli. Ben bu hadis-i şerifte en çok burada etkilendim. Bana çok dokundu. Bakın ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselam? Kişi bir başkasının mezarının yanından geçerken ona, mezardakine, senin yerinde keşke ben olaydım demedikçe kıyamet kopmayacak. Yani keşke ölmüş olsaydım şimdiye kadar. Başına ne sıkıntılar gelecek ki? Düşünsenize şimdi Suriye'de yaşananları, Arakan'da yaşananları, Doğu Türkistan'da Müslüman kardeşlerimize yapılan zulümleri, cinayetleri, ahlaksızlıkları bir düşünsenize. O insanlar mezardaki 300 yıl önce ölmüş babasının, dedesinin, atalarının mezarından geçerken keşke bugünlere kalmasaydık, ölüp gitseydik demezler mi? Sıkıntısı olan insan, derdi olan insan mezardaki ölüyle yer değiştirmek isteyecek diyor Peygamberimiz. Aman ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmayacak dedi Resulullah. Güneş batıdan doğacak. O nasıl olacak ki? Kardeşlerim, bir akşam vakti hava kararmayacak. Bir akşam bir saat geçince hava kararıyor değil mi? Şimdi akşam namazı kıldıktan sonra bir saat sonra bir bakıyor hava kararmış. Biraz sonra da yatsı ezanı okunuyor. Akşam namazını kılacağız bir gün. Ya bizim zamanımızda ya 100 sene sonra, bilmiyoruz zamanını, Allah bilir. Akşam namazını kılacağız. Bir türlü hava kararmayacak, siyah olmayacak. Ne kadar? 3 gün. 3 gün akşam vakti duracak öyle. Hava alacakaranlık. Ne sabah güneş doğuyor, ne akşam yatsı karanlığı oluyor.
İnsanlar bakacak, ya akşamı kıldık hava kararmadı. Bir saat bekleyecek, 2 saat bekleyecek, acaba bizim saat mi bozuk diyecek. Zaman geçecek, geçecek, o zaman anlayacaklar. Bak bu hadis bu. Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmayacak. Zaten onu görünce insan, yani nasıl güneş batıdan doğacak? Her gün ne taraftan doğuyor? Şu taraftan doğuyor diyelim. 3 gün hava akşam karanlığında alacakaranlık bekleyecek. 3 gün kadar, yani 72 saat. Zaman geçecek. O arada herkes anlayacak. İçki içen de anlayacak, namaz kılan da anlayacak, Allah'a inanan da anlayacak, Allah'a inanmayan da anlayacak. Hemen işte efendim televizyonları, telefonlarını arayacaksınız. Ne oluyor ya? Niye hava kararmıyor? Bir bilen var mı? Bilim adamları çıkacak. Şimdi deprem uzmanları çıkıyor ya. O zaman da fizik mühendisleri, efendim astronomi mühendisleri çıkacak. Herkes bir yorum yapacak. Sonra diyecekler ki eyvah, bu güneş batmadığına göre bu güneş batıdan doğacak. Öyleyse koşun camilere diyecek, koşun Kabe'ye, koşun namaza. Tövbe ettim ya Rabbi, pişman oldum ya Rabbi, güneş batıdan doğuyor ya. O zaman tövbeler kabul edilmeyecek diyor Hazreti Muhammed Mustafa.